Oha, bu kadar dağ mı var?
Ay ya! Islandım. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Vallahi uzun süredir video atmak istiyorum aslında ama maalesef ki sağlığım el vermiyor. Çok kötü şeyler oldu. Bu video biraz üzüleceksiniz açıkçası. Çok böyle gazlayacağım evet ama hani yaşadığım şeyleri anlatacağım size bugün. Aslında her şey çok güzel bir mutlulukla başlamıştı. <laughs> Ay ağlayacağım şimdi. Tofaş'tan sonra geçelim biz. Ne dedik basıyorsun? Çıkmıyorum ki. Evet, şimdi çıkabiliriz. Arkadaşlar bugün Eskişehir yoluna doğru süreceğim. Yollar biraz virajlı. En az 2 kere gittim. Üçüncü sizinle birlikte gidiyorum şimdi. Aslında bu yolu tercih etmemin bir sebebi yok. <laughs> Maalesef ki sadece Afyon yolunda çalışma var. Oo, yapma. Ay ya! Islandım. Aa! <laughs> Zamanlamama tüküreyim. Kameram ıslandı mı acaba? Öyle bir ıslatma yok bu arada. <laughs> Şap diye girdim ama serinledim bu arada. Neyse ki korumalıklarımızı falan giydik. Nerede bu önüm? Ha, kapalı. Ay bu yolu hiç sevmiyorum ya, tırtıklı. Yeşil mi yanıyor? Ay bir saniye, konudan konuya atlıyoruz. Böyle olmaz ki. Islandık bildiğin. Ha, iyi, yeşil yanıyor. Her yerim ıslandı, üstüm başım. Merhaba. Şimdi size kötü bir haberim var. Önce iyi haber mi kötü haber mi? Bence önce kötü haber söylenir ama iyi haberin arkasından kötü haber oldu. O yüzden önce iyi haberi açıklayacağım sizlere. İyi haber, üniversiteden mezun oldum. Mezuniyetim çok güzeldi. Buradan tüm arkadaşlarıma selam ve hocalarıma selam olsun. Şimdi kötü habere geliyorum. Mezuniyet her şey çok güzel, çok ferah geçti. Eğlendik ettik ve mezuniyette elim yandı. Böyle ateş üflüyorlardı gösteride. Ben onlara dokundum. Dokunabilir miyim dedim. Bilmiyorum ki bu kadar sıcak olacağını. Elimin şu kısmı yandı. Canım yandı tabii ki bu sebeple.
Orada soğutucu falan sıktılar benim. Canım tazedir böyle. Ben orada dedim ki benim uzun zamandır başıma bir şey gelmiyor. Çok şükür demedim. <laughs> Demediğim için de başıma bir şey geldi. Ne geldiğini açıklayacağım şimdi sizlere. Bir gün işte mezuniyetten 3 gün sonra falan, bu arada yavaş gidiyorum anlatmak için rüzgardan ben konuşamam diye. Mezuniyetten 2-3 gün sonra benim karnıma bir sancı saplandı. Yani bunun sebepleri elbet ki vardır. Ama ben oraları atlıyorum. Çok kötü bir ağrıydı. Ben dedim ki dün geceden reklam veriyor gibi olacağım ama mangallı cips yedim. Dedim ki ondan dolayı ağrıyordur sabah olduğunda. Ay kırmızı yanıyor. Kız kaçıncı vitesteyim göremedim. Ben bu arada vitese bakıyorum ya. Siz bakıyor musunuz bilmiyorum da kıza da bakıyorum, vitese de bakıyorum. Ben 12 saat boyunca bunun ağrısını, acısını çektim. Ve cidden canım çok yandı, uykusuz kaldım vesaire. Sonrasında dedim ki hani yatayım uyuyayım, uyuyamıyorum, yemek yiyemiyorum, üşüyorum, terliyorum, her şey aynı anda oluyor. Ben artık ne dediysem şükür etmemişiz sağlığımıza. Sonra biz hastaneye gittik tabii akşam 10 gibi. Dedi ki apandis şüphesi var. Dedi seni hastaneye yatıracağız. Onun üzerine de hastaneye yattım. Gece 2 gibi hastaneye yatışım yapıldı. Sonra bir saat sonra bana ameliyat elbiselerini getirdiler. Dediler sen ameliyat olacaksın. Ne demişim. Benim hiçbir şeyim yok, sadece ağrım var, ameliyat olmak istemiyorum dedim. Herkesle konuşmaya çalışıyorum çünkü şoktayım yani. Geceden ağrım var, sabah işte anestezi alıp ve ameliyata gireceksin. Şoktaydım yani, o derece kötüydü. Neyse ben dedim ki lütfen canımı yakmayın falan diyorum. İlk defa olacağım, korkuyorum diyorum. Yaşlı bir tane amca vardı beni yatıran. Diyor ki sen dedene güvenmiyor musun ya diyor. Hiçbir şey olmayacak dedi. Ben de tamam dedim. İşte yattık. Ameliyat oldum. Narkozu verirlerken ben şöyle yanaklarım uyuşuyor, bir şey yapın dedim. Sonra zaten hatırlamıyorum. Uyanma odasında açtım gözlerimi. Ama çok sert ve kabalardı. Hastane çalışanlar lütfen bu kadar sert ve kaba olmayın. Ben ilk defa ameliyat oldum. <laughs> Ama cidden bir daha ameliyat olmayı istemiyorum açıkçası şu an. Allah kimsenin başına vermesin. <laughs> Amin.
Cidden çok zor ve ben şu an 3 hafta sonunda motora biniyorum. Aslında binmemeliyim. Daha dinlenmeliyim. Fakat sizleri yalnız bırakmak istemedim. Yorumlarınızı gördüm. Cidden duygulandım şu an. Tam şu sağ alt kısmım olduğu için motora binerken sağ ayağımızı atıyoruz böyle. Sıkıntı yaşadığım noktalardan bir yer yani. Ah bak şimdi duygulandım. <laughs> Bu arada yüzde gidiyorum. Daha hızlanabilirim. Ben bu konuları anlatmak istedim size. Ya aslında her şey çok güzel başladı. Çok mutluydum. Mezun oldum. Çalışacağım yakında. Ama <laughs> böyle bir şey olay yaşayınca insanı 2 hafta 3 hafta geriye atıyor tabii ki. Bu arada 8500'e yaklaşmış kilometremiz. Biz aldığımızda motoru 2000'deydi. Bu arada ben nereye geldim? Sadece sürüyorum bu arada. Tekerlerim hep kocaman bir böcek üzerime geldi. Ananı yiyeyim ya. Tam virajda böyle bir şey olabilir mi? Hay ananı yiyeyim ya. Hep benim başıma geliyor. Neden? Şeritten çıkacağım şimdi. Ah, Frig Vadisi. Ah, Frig Vadisi'ne gidelim mi? Gidebiliriz bu arada. Nereden gidiliyormuş? Ay buradan sağa dönülüyormuş. Gidelim mi? Bence gidelim ya. Da nasıl döneceğiz? Ya tüh, geç kaldım. Ya hiç dönüşte gözükmüyor ya. Aa, dönüş var. Ay ay ay. İlk defa böyle durdum. Aa, nasıl duracağım? Dönüşü kaçırdım. Bu arada ben geri geri gidemeyeceğim galiba. Böyle gideceğim ve ağrım var. Sahilimin suları. Arkadaşlar çok kötü durumdayım. Ya başka dönüş bulamam burada ben. Ay ben geri geri itmeyi de bilmiyorum. Ay ağrıyor her yerim.
Oha, bu kadar dağ mı var? Nasıl döndüreceğim ben bunu? Ben var ya böyle döneyim. Yok, hayatta yapamam. <laughs> Ya oğlum ben. Arkadaşlar bakmayın öyle. Ayaklarım böyle zor değiyor. Ya hay Firik Fadi'ne yiyeyim ya. Canım yanıyor. Biraz mola.
<gasps> Winner. <laughs> Oh, çok kötü ya. Evet. Yol kötü gibi gözüküyor. Ama gireceğim. O kadar çok cefa çektim. Oo, göl geçiyor. Şurada bir fotoğrafı yok mu ya motorumun? Şurada bir fotoğraf çekelim. Ay, gelmişiz ya. Neyse biz düz gidelim bakalım. Oraya nasıl çıkayım ben? Artık ana yola girdim. Önemli olan şu an şu yoldan düz çıkmak. Aa, giriyorum çıkıyorum valla. Şu dümdüz yeri Allah'tan yapmışlar. Oradan gidiyorum. Yolu buldum. Bir tane teyzeye sordum gördüğünüz üzere. Teyze dedi ki geldiğin yönden geri git. Arkadaşlar geldiğim yönden geri gittim. <laughs> Gel yani aynı yola çıktım. Boşu boşuna vaktim de gitti, kilometrem de gitti. Üzücü bir durum. Keşke böyle olmasaydı. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Artık Kütahya'ya giriş yapıyorum. Ya video çok güzel başladı ama çok garip bitti. <laughs> Daha güzel videolarda karşınızda olmak için Rüya Spor kanalda olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kalp atın. <laughs> Sizi seviyorum. Hoşçakalın.